Görkem, yalnız ben senden şunu da bekliyorum. Bir şey sen söylemeden önce. Sonuçta 6 yılını geçirdiğin bir kadın var ve birazcık anlayışlı ol be. Yani birazcık bu duygusuzluğun da beni sinir ediyor artık. Gerçekten.
Duygularım bitti Pınar'a karşı.
Ya duygun bitse de insan değil misin canım? Ya üzülme de bir şey güzelce anlat kıza. Bunu seviyorum, bunu seviyorum. Sevmiyor seni işte.
Aslında Esra Hanım
Aa, hayır, güzelce anlat. Aslında maslında deme. Oyunu oynamıyoruz burada.
Ya karşındaki kadını biraz olsun anlamaya çalış ya.
Deme. Ya şuna de ki bak Pınar. Bak şöyle güzelce anlat. Pınar, 6 yılımız geçti. Şöyle güzel günlerimiz oldu. Bak senin bu fedakarlığın çok güzel. Ama bak sen de gerçekten şöyle böyle güzelce anlat. İstemiyorum, istemiyorum. Çocuk değilsin sen. Kaç yaşındasın Görkem?
37.
15 yaşında gibi davranıyorsun. 37 yaşındaki bir erkek gibi davran o zaman. Güzelce Pınar'a da bir gönlünü al. O kızı da üzme o zaman.
Ben üzülmüyorum.
Üzüyorsun.
İstemiyorum dedikçe, telefonda da istemiyorum dedikçe, güzelce konuştukça
İstemiyorum, istemiyorum. Tamam, 6 yıllık seni seven bir kadına güzelce davranıp kendinden mi uzaklaştırmak istiyorsun? Güzelce uzaklaştır. Bir empati yap. Tamam mı?
Yani biraz olsun, biraz olsun beni de anlamaya çalış. Tamam mı?
ben seni çok iyi anlıyorum.
Anlamıyorsun. Anlasan bu şekilde davranmazsın, anladın mı? Yani anlasaydın beni, gerçekten anlasaydın böyle davranmazdın. Ya ben buraya boşa gelmedim.
Tamam, hayatın darmadağın edip geldin, tamam, hak veriyorum.
Ben buraya sırf öyle olsun, böyle olsun, falan olsun, filan olsun diye gelmedim. Niye anlamak istemiyorsunuz? Anlatamıyor muyum? Kendime mi ifade edemiyorum?
Söyle.
Yani en sonunda diyorsun ki ya Pınar diyorsun. Kız ben anlamadım ki. Ben çözemedim yani bu işi. Sen de
Esra Hanım,
O kadar seviyormuş seni işte.
sevmiyorsan ya Allah aşkına çık git hayatımızdan ya. Vallahi senden de bıktım ha. Senden de bıktım yani ha.
Sen ne diyeceksin Fadime?
Benden bıktıysan gelmeseydin. Niye geldin?
Sen gelmeyeceksin sen.
Biz önce buradaydık, farkında mısın?
Anladın mı? Sen gelmeyeceksin.
Önce biz buradaydık. Sonra gelen sensin.
Senin burada olman beni ilgilendirmiyor. Bu adam bana aitse bana ait olacak.
ben sana ait değilim.
Anladın mı?
Ait olduğuna emin olsaydım gelmezdim bugün.
Bu hayat, bu adam bana ait.
Ama istemiyor seni. Hala istemediğini söylüyor sana ya.
Bu hayatta bizim hayatımız. Sen burada olmaman lazım.
İstemiyorum diyor seni, istemiyorum.
Çünkü sevmiyorsun ya.
Seni istemiyor, seni istemiyor arkadaşım.
Sevmiyorsun. Anladın mı?
Sen de bunu algılayamıyorsun işte.
Sen sevmiyorsun.
Sen de bunu algılayamıyorsun.
O adam beni sevdiğini ben biliyorum.
İstemiyor seni.
Sen kendi kendine hayal kurma artık.
Niye engelliyor o zaman seni?
Hayal kuruyorsun, çok hayal kuruyorsun.
Adam gibi konuşmak varken, karşı karşıya oturup net bir şekilde konuşmak varken.
Hal ve hareketle bak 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 özellikle dikkat ediyorum bak.
Ya oradan engelliyor ya buradan engelliyor.
Hal ve hareketlerin, oturman, tavrın, makyajın, saçın, her şeyin değişti, anladın mı? Her şeyin değişti senin.
Ay.
Tamamen bir Pınar oldun karşımda. Fix.
Tam tersi sen Fadime
Çok komiksin
Hadi be.
oluyorsun.
ya. Gerçekten komiksin.
Vallahi ben çok ciddiyim.
Çok komiksin. Kendini komik durumlara düşürüyorsun. Lütfen yapma bunu.
Komik olan biri varsa o da sensin.
Komik sensin işte.
Neden?
Sen kimsin ki ben senin gibi olayım ya?
Çünkü niye biliyor musun? Sen kimsin?
Sen kimsin? Kendini ne zannediyorsun sen?
Boş konuşma ya.
Etmeyin. Haddine göre konuş.
Terbiyesiz.
Hakaret etmeden konuşun birbirinize.
Haddini bilerek konuş.
Bu şekilde konuşamazsın sen.
O zaman üsluplu konuş, tamam mı?
Sen de üsluplu konuş,
Terbiyeli konuş.
Dur dur dur.
anladın mı? Sen var ya hakikaten iyi bir şey hak ediyorsun ha.
Dur, dur, dur. Gel gel. Dur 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 gel.
Kim hak ettiği belli.
Dengesiz ya. O kadar şey sen çıkıp gidersin buradan, boş boşuna şey yapma burada.
Gel.
Çık git hayatımızdan.
Bağırma bağırma gel. Gel.
Esra Hanım hakikaten insana
Mahalle kadınları gibi bar
Tamam dur.
saygısızlık yapıyor yani.
bar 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 bar.
Ah, öyle demeyin birbirinize.
Sokak kadın ne demek ya?
Hayır hayır öyle demeyin birbirinize. Bir şey söyleyeceğim.
Esra Hanım, sokakta kavga eden kadınlar gibi sürekli sürekli bağırıp çemkiriyor ya.
Görkem. Tamam bak bağırmadan
İnsan gibi adabıyla konuşmak dururken niye bağırıp çağırıyor, o kadar insan izliyor burada?
sakin olun. Kötü sözler söylemeyin birbirinize. Görkem sen belli ki bazı şeylerde net duramıyorsun.
Evet.
Bu iki kadın birbirine sokuyorsun. Bence sen burada bunları seyrederken de hoşuna gidiyor.
Hayır, ben Pınar'ı istemediğimi zaten.
Bu da pasif pasif oturuyor böyle.
Ben Pınar'ı istemedim
Çelimsiz çelimsiz.
Hala Pınar'ı
zaten.
Yok ben bunu yaparım, yok ben şunu yaparım deyip elini masaya vurmuyor hiç.
istemedim deyip durma ya. Kadın seni hiçbir şekilde kabul etmiyor. Hala geçmişsin bana boş boş konuşuyorsun ya.
Niye etmediği belli. Niye etmediğini ben zaten Fadime söylüyor. Ben azıcık ona kendimi göstersem edecek. Evleneceğiz de burada.
Gösterme, sen öyle kal.
Sen hayal kurma.
Tamam, yerinde say.
Hayal kurmuyorum.
Sen Fadime ile evlenmeyeceksin, hayal kurma.
Gerek yok.
Hayal kurmuyorum. Evleneceğim.
Çok hayal kuruyorsun sen.
O aşk yuvamızda da oturacağız.
Evlenirsin.
Ay nerede evleneceksin Görkem? Bu kadın seni istemiyor ki. Aşk yuvası dediğin yeri istemedi ki Fadime.
Ben orayı güzelleştireceğim birikim yapıp.
Ya güzelleştirsen de istemiyor.
O Fadime'nin sevdiği gibi bir yuva yapacağım.
Görkem bak net net her şeyi gerçeği gör. Fadime düşünecek bellidir, sevmiştir bundan öncesinde seni hiç sevmedi demiyorum. Ama şu an seninle ilgili çok soru işareti var. Senin o gösterdiğin şartlarda sana lahmacun yapacak kadın Fadime değil.
Pınar'ın gelmesi tabii ki kafaları karıştırdı.
Bunu bir kabul et de önce.
Kabul ediyorum ama evlendiğimizde yapar. Niye yapmasın?
Kabul ediyor diyor evlen.
İlla mutfağa girecek.
Fadime açıkça konuş ne olur şuna ya.
Evlendim ve yaptım.
Vallahi ben anlatamıyorum.
Fadime illa mutfağa girip yapmayacak mısın?
Söyle.
Yapmam Görkem, yapmam, yapamam diyorum.
Yapacaksın. Yemek yapmayacak mısın? O zaman ne yiyeceğiz biz?
Yapmayacağım. Gider lahmacunu dışarıda yersin, kebabını dışarıda yersin.
Sen ne işe yarıyorsun o zaman ya?
Evde kebap mı yapılır ya?
Sen ne işe yarıyorsun o zaman?
Ben
Adam dışarıdan
Evde kadınlığını yapacaksın tabii ki.
evde kebap yapıldığını Görkem'de duyuyorum.
yemeği yedikten sonra sen ne işe yarıyorsun?
Leş gibi kokusun evi.
Sen kadınım diye evde mi oturacaksın? Ne yapacaksın yani? Hizmetçi mi tutacaksın? Ne yapacaksın? Anlamadım ki.
Evet, hizmetçi tutacağım belki.
Allah Allah. Yemek yapmazsın, lahmacun yapmazsın, bilmem ne yapmazsın.
Evet. Yardımcı bulacağım belki.
Ne yapacaksın sen, süs bebeği gibi mi duracaksın?
Kendime yardımcı bulacağım belki. Sana ne?
Yardımcı istiyor.
Bulursun.
Evet, yardımcı da istiyorum.
Adamda yardım tutacak para var da sen bulursun.
Gücü yeterse yapsın. Gücü yetmiyorsa kalkışmayacak bu işlere.
Allah Allah. Ne yemek yapıyorsun ne bir şey yapıyorsun.
Görkem yardımcı bulursun.
Nesin sen?
Yapmıyorum.
Kadınım diye o zaman geçme karşıma.
Yapmıyorum.
Kadınım diye geçme o zaman karşıma, tamam mı? Sen kadın falan değilsin.
Sen kadınsın, sen yaparsın.
Anladın mı? Kadınım diye geçme yani. Yemek yapmasını bilmeyen, bilmem şunu bilmeyen, bunu bilen kadın değil.
Bilmiyorum demedim, yapmıyorum dedim. Anladın mı?
Yapacaksın arkadaşım.
Kadın ne yapacağız?
Ben Malatyalıyım.
Yemek yapınca mı kadın oluyoruz?
Ben binlerce çeşit yemek bilirim.
Yapacaksın. O zaman yapacaksın.
Ama yapmam. Yapmam.
Aa bir dakika Fadime, bir dakika.
Yapacaksın.
Sen binlerce çeşit yemek bilirim ama yapmam diyorsun.
Evet.
Neden?
Hepsini de bilirim.
Neden?
Yapmam.
Niye?
Yiyeceğim neyse onu yaparım. Ha, çok kalabalık bir misafirim gelmiştir. Donatırım masayı A'dan Z'ye. 100 çeşit yemek çıkartırım.
Hı hı. Peki Görkem için yani eşin evlensen yapmaz mısın onun için?
Yani kebap yapmam, lahmacun yapmam.
Ne yaparsın mesela? Ne biliyorsun?
Tabii ki daha yani 5-6 çeşit salata yaparım mesela.
Hı hı, salata çeşidi.
Sulu yemekler, sebze yemekleri yaparım.
Hı hı.
Bu tarz yemekler yaparım.
Yani daha çok salata tarzı, sebze tarzı diyor.
Hamur işi yapmam mesela.
Görkem sen hep lahmacun kebap ısrar etmiyorsun herhalde.
Yok tabii her zaman yani 365 gün yani
Hamur işi yapmam.
Ama genelde lahmacun zaten evde yapılmaz pek herhalde, değil
kebap.
Yani tabii.
mi?
Lahmacun, kebap evde asla yapılmaz.
Yani ayda yılda bir kere yani ya da ayda iki kere falan yapabilir yani. Ama tabii salata da yeriz yeri gelir. Sebze de yeriz ama tabii.
Görkem iştahlı gibi pek salatayla doyacak birine benzemiyor.
Ama yemek yapmayı bilmeyen biri varsa o da yemek yapmayı Pınar bilmiyor. Buradan da söylüyorum.
Aa, Pınar o kadar söz etti. O Pınar mı bilmiyor yemek?
Evet, Pınar bilmiyor.
Ne, ilişkiniz boyunca yapmadı mı yemek?
Hiç yapmadı, hiç bilmiyor. Yani makarna bile yapamaz, yumurta bile kıramaz.
Hiç sanmıyorum ya, öyle durmuyor yani.
O kadar 6 yıl birliktelikte sen Pınar hiç yemek yapmadın mı Görkem'e?
Bilmiyor.
Sen mi yapıyordun?
Ben yapıyordum.
Aa, Görkem sen mi yemek yapıyordun?
Ben yapıyordum. Mutfağa girer yaparım yani.
Ne yapıyordun?
Yumurta, menemen yaparım.
Ağzının üstüne şimdi bir tane yapıştıracağım, görecek yemeği de başka bir şey de. Az kaldı.
Bu doğru.
Hiç yapmıyor muydun?
Yemek yapmayı bilmiyorsun.
Ha bir de yalan söyleme ya.
Hadi
Menemen yapıyorum sonuçta. Makarna da yapıyorum yani.
yapıyorsun, yakıyorsun ama altını.
Yalan söyleme be.
Ya kaç kere yaktın?
Yaktı mı?
Yaktı. Yemek çöpe gitti. Yemek yapmayı bilmiyorsun.
Biraz da oradan kızgın galiba Görkem.
Ama Fadime'ye mi göstermeye çalışıyorsun ama demin de Pınar Fadime'ye bu kadar yemek hakkında bir şey söylüyorsan kendin yapıyorsundur diye düşündüm. Ama bir dakika, bir şey soracağım, bir sakin olun. Kısa bir aramız var, aradan sonra devam ediyoruz. Şimdi tabii arada da bu arada reklam arasında ne oluyor diyorsanız burada ikisi kavga ediyor. Ben hiç yemek yapmadım mı ne oldu diyor. O da yapmadın diyor.
Yapmadı yani, ben doğruyu söylüyorum.
Söyle Pınar.
Evet hanım.
Sen şimdi bak bu da farklı bir şey. Eğer Pınar'a, Fadime'ye bu kadar laf ediyorsan senin de bir şeyler yapıyor olman lazım.
Esra Hanım, ben yemek yaparım aslında. Çok da güzel yemek yaparım. Sevdiğim adam için her şeyi yaparım. Ama canım istemediği zaman bir şey yapmam. O ayrı bir şey.
Hı hı.
Ama seviyorsam gerçekten sofrada hazırlarım. Güzel yemekler de yaparım. Yani istiyorsam sevdiğim insan için her şeyi yaparım. Öğrenirim ya, ne var?
Hayır, bu kadar süre içinde yapmadınız mı?
Hiç yapmadın yemek.
Çok yemek yapmam yani açıkçası.
Hı hı.
Yapmam.
Yani
Ama sevdiğim adam için yaparım.
ama o zaman söylediklerine çelişiyor.
Ama yalan söylüyor yani.
Fadime'ye niye sözü?
Ha, nasıl yapmadım ya?
Yapmadın hiç. Yapmayı bilmiyorsun işte.
Yalan söyleme bari ya. Nasıl yapmadım?
Bana sorduğu sorulara bak. Şimdi kendisi söylüyor diyor, ben yapmıyorum.
Sen dedin ya Fadime'ye niye yemek de yaparım onu da yaparım dedin sen. Fadime'ye niye yapmıyorsun dedi. Kendin yapmıyor musun?
Yalnız ben sevdiğim adam için yaparım diyorum. Dikkat ederseniz ben yuvamda yaparım.
6 yıl niye yapmadın o zaman?
Yaptım, yalan söylüyor. Yaptım.
Yapmadın.
Yaptım.
Yapmadın. Hadi yap da göreyim o zaman. Tamam.
Yaparım. Yaparım, sen de görürsün.
Ha, yemek de...
Esra Hanım, ben bir şey söylemek istiyorum.
Heh. Söyle.
Geçtiğimiz günlerde Fadime'nin beni ezmesinden, aşağılamasından dolayı Pınar'ın da bu hali beni maalesef kafamı karıştırdı yani. Gerçekten son derece üzüyor yani, öyle söyleyeyim.
Bu ne demek şimdi?
Esra Hanım. Yani ben izninizle ayrılmak istiyorum.
Bu nereden şimdi çıktı? Senin de bir söylediğin bir söylediğini tutmuyor Görkem.
Yani çünkü gerçekten kafam karışık.
Yani vaz mı geçtin?
Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var aslında.
Yani Fadime'yi istemiyor musun artık?
Vazgeçmedim, vazgeçmedim. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Pınar mı aklını karıştırdı?
Yani biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Aa, şimdi ama başka bir şey söylemek istiyorsun sen şu an.
Yani sağlıklı düşünemiyorum aslında Esra Hanım, öyle söyleyeyim size.
Bence de sağlıklı
Senin kafan karışmış.
Kafam bayağı karıştı.
düşünemiyor.
Ne oluyor ya?
Bence de sağlıklı düşünemiyor Esra Hanım.
Ben izninizle ayrılmak istiyorum.
Dur be, nereye gidiyorsun hemen? Allah Allah. E ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Sen arada başka bir şey mi söyledin? Ben her şeyi duyamadım.
Yemek yapmasını bilmediğimi söyledi değil mi Esra Hanım? Ama yaptığım ona ben çok yemekler yaptım, sofralar hazırladım ve yalan söyledi.
Hayır.
Yaptığı ayıp. Yani bir kadının kalkıp da yemek yapmasını bilmiyor deyip yaptığı çok büyük yanlış.
Hayır, burada başka bir şey var. Bence Görkem'in yani bana Fadime ile ilgili kafası karıştı gibi geldi.
Çok ani bir tavır.
Pınar'dan etkilendi gibi geldi. Ya burada başka bir şey gibi var gibi.
Kararsızlık var, kararsızlık.
Kararsızlık zaten, bak hep
Beni sevdiğini biliyorum ben.
Evet.
şunu düşünüyorum. Kararsızlık olduğu için buradan Pınar gidemiyor.